Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'da Arvar sunucusunda daha önce oyun oynamamış ya da oynamış ama hiç toplama ya da craft yapmamış çok fazla takipçim veya soru soran arkadaşlar var. Bu arkadaşlar için en azından yeni başlayacak ya da hiç başlamış ama hiç craft yapmamışlar için kendim bugüne kadar yaşadığım tecrübeleri ve oyun içinde şu an craft'ın ya da toplamanın nerelerde olduğu, ne yapılabileceğini aktarmaya çalışacağım. Özellikle hangisi ilk başladım hiç bilmiyorum hangisini yapmalıyım diye soran çok fazla var. Bunlar hakkında kısa kısa bilgi vereceğim. Mesleklerde para durumu nedir, neye göre değişebilir, bunlardan bahsedeceğim. Geçelim videomuza şu an. Buradan sonrası için eğer benim bilgim var arkadaş, ben buradan sonrasını ne yapayım, zaten kendim craft meslek yapıyorum diyorsanız like atıp bir yorum bırakarak destek olabilirsiniz dostlar. Gelelim şimdi oyuna yeni başlayan veya başlamış ama craftla, meslekle, toplamayla hiç işi olmamış dostlar için tecrübelerimizden aktaracağımız bilgilere. Şimdi ilk olarak dostlar oyunda bilmeyenler için kısacık dipnot geçeyim. Rise Online'da toplama ve meslekler dediğimiz, yani şurada karakter pencerenizi açtığınızda mesleklere geldiğinizde göreceğiniz bu tablo var. Burada hiç dokunmadıysanız, hiç toplama veya meslek yapmadıysanız sizde hepsi bir level olacak. Hem toplamalarınız hem de mesleklerinizin alayı bir level olacak arkadaşlar. Toplama dediğimiz kısım Rise Online'da tamamen ücretsiz. Premiumunuz olsun olmasın fark etmeksizin premiumluysanız biraz daha hızlı ve ek artışınız olarak toplayacağınız, premiumunuz yoksa da yine toplayabileceğiniz kısım. Burada hiçbir para durumunuz yok dostlar toplama kısmında. Sadece yapacağınız ne toplama kısmında? Şöyle toplama araçları, karakter yine inventörünüzü açtığınız zaman burada normal itemlerinizi gördüğünüz sayfanın şu üst kısımda bakın kanat, kozmetik, bir de toplama araçları diye burada çekiç var. Buraya geliyorsunuz. Burada sizin bunlar olmayacaktır. Bunların 4 seviyesi var her birinin. Yani kürekten bahsedersek en baştan, yani bir levelden başlayacaksanız common'u takarsınız. Sonra 10 level oldu mu kürek arkeolojidir bu arada. Bunun toplaya toplaya kaza kaza levelini 10 yaptığınızda bunun ikincisini takarsınız. Rare olanı. Sonrasında 20 olduğunuzda epic olanı takarsınız ve 30 olduğunda arkeolojiniz kazı yapa yapa bunun unique olanını takabilirsiniz dostlar. Enhanced versiyonları var. Onlar da yine aynı şekilde Enhanced'ın Rare'ı, Epic'i pazardan da alabiliyorsunuz. Onlar da meslekten üretilerek yapılabilenleri. Siz bunların düzünü alacağım diyorsanız Supply Merchant'tan Town'da Supply Merchant dediğimiz NPC'ye giderek oradan alabiliyorsunuz. Başlangıçta en düşüğünü alıyorsunuz zaten bir level olduğunuz için. Bu arada bunların leveli var. Eskiden leveli yoktu. Yani bir level bir char'la bile atıyorum toplamasını arkeolojiyi 40 yaparsa gidip unique küreği alıyordu eline ve toplama yapabiliyordu. Bunlar değişti dostlar. Şu an mesela Epic'i takabilmek için 70 level olmanız gerekiyor. Bir üstünü, yani 30 levelde kullanacağınız küreye takmanız için, unique olanı takmanız için diyeyim ya da 80 level olmanız gerekiyor. Level aralıkları var. Bu iyi oldu. Çünkü Bir dönem oynayanlar biliyor. Başıboş gibi herkes level kasmadan toplamaya geliyordu. En azından oyuna değer verip oynamanızı sağlayacak veya değer verip oynayanları sadece para için oynayanlardan ayrı tutacak bir özellik de oldu bu. Kısaca malzemeler de bunlar. Bunları taktığınızda burada zaten görüyorsunuz kaç tane oldu. 3, 6 ve 7 tane totalde toplama aletiniz var. Bunların hepsini aldığınızda ilk başlangıçta sadece 70K para veriyorsunuz. Bu kadar basit alması. 70K'ya bunları aldıktan sonra bulduğunuz sizin Dorion'da başlıyorsunuz bu arada bir level toplamaya. Dorion'da bulduğunuz her şeyi kazabilir, toplayabilirsiniz. Domatesi, mısırı, pamuğu, taşı, ne topluyorsanız minerali hepsini alabiliyorsunuz. Burada toplamayı dediğim gibi tamamen ücretsiz yapabiliyorsunuz. Toplamadan para gelir mi? Bunu soranlar için ilk önce şöyle bir göstereyim. Şimdi mesela arkadaşlar gemiden suya atlayacağım. Bir dakika sakin ol. Kendine gel. Yanlış yere tıkladım. Şuradan Auction House diyelim. Mesela bir levelde ne toplayacaksınız? Copper Ore diyeyim abi. En değerlisi şu an aşağı yukarı budur. Dorion için söylüyorum bu arada. Dorion'da Copper Ore topladığınızda bir levelde 3100'den koyan var. En ucuz 3700, 3800 demiş. Auction House'da ne kadarmış? 3250, 3500 diye gidiyor. Yani siz 100 tane Copper Ore topladığınızda bunu 10 dakikada toplarsınız, 1 saatte toplarsınız. Buna ben bir şey diyemem. Sizin oynama süreniz, koordinatları öğrenme zamanınız. Çünkü hepsi belli bölgelerde çıkıyor bunların. Bunu oynaya oynaya tecrübe ede ede haritada zaten ezberliyorsunuz. Ona göre hangi objeyi materyal toplayacaksanız ona göre geziyorsunuz. Yani copper ore değil de veya iron ore değil de gidip domates, mısır, patates gibi bir şeyler toplayacaksanız onun koordinatına göre, işte kürek kazacaksanız arkeoloji onun koordinatına göre gezebilirsiniz. Bunu topladım ve ne kadar para kazanacağım diyenler varsa işte 100 tane aldığınızı farz edelim. 100'den örnek vereyim sayıyı. 100 tane copper ore topladığınız zaman herhangi bir para harcamadan 325K 100 tanesi sattığınız zaman size para getirecek demektir dostlar. Bu da en düşük fiyattan hesap ediyorum. Yani 3.5'tan satarsanız vergiyi çıktınız mı gene 325K'ya gelir. 1000 tane toplarsanız 3.2M der fiyatı. Tabi bu sadece tek copper ore'dan örnek veriyorum. Bunun yanı sıra copper ore mesela toplamak size biraz dezavantaj getirebilir dostlar. Niye dezavantaj getirebilir? Yeni başlayıp hiç bilmeyenler için bunu anlatıyorum. Normalde şu an oyun içerisinde mesela toplama türlerinde ya da şuradan onu açıp daha net göstereyim bir saniye. Şöyle göstereyim. Şimdi wood cutting dediğimizde toplama yapacaksınız ve toplama materyallerini satarak para kazanacaksınız. Wood cutting dediğiniz zaman bir levelde yapabileceğiniz sadece oak wood kesebilirsiniz. Yani en ince ağacı, ilk başlangıç seviyesi ağacını kesebilirsiniz dostlar. Bunu tek tür olduğu için bir de şu an eskisi gibi değil. Bir dakika cooldown olayı var. Ondan dolayı böyle anlatıyorum. Yani sen şu an Dorion'a girdin. Bir tane ağaç kestin bir level.
Ağacı kestikten sonra yanında domates var. Onu alamazsın. Bir dakika beklemen lazım. Domatesi aldın, yanında işte copper ore var. Onu alamazsın. Bir dakika beklemen lazım. Kürek var. Yine farklı geçtiğinde bir dakika beklemen lazım. Dolayısıyla farklı farklı toplayıcılık dallarındaki materyalleri toplayacağınızda birer dakika cooldown var. Eskiden böyle bir şey yoktu. Eskiden pataküte bir başlıyorduk haritanın bu ucundan öbür tarafa kadar ne gelirse topluyorduk. O zamanlar iyi toplama oluyordu ve daha güzel para bırakıyordu ama şu an avantajlı olanı ne toplamada? Woodcutting dediğimiz gibi bir tane ağaç alabilirsiniz 10 level'e kadar. 10 level oldunuz. Yine bu sefer iki ağaca geçersiniz. Toplayabileceğiniz sadece iki tür var. Yani bir ağacın bir türü, bir ağacın bir türü. İki tane ağaç alırsınız. Parayı ona göre hesap edin. Mining derseniz yine bir levelde sadece copper mine alırsınız. Yani copper ore toplarsınız. Ve bir tane materyal alabildiğiniz için o yüzden para kazancınız biraz daha az olur. Bunlar bize zor kazılıyor. Mesela mining'i kazdığınız zaman bir tane copper mine'i kazdığınızda 6 tane size obje verir ve ortalama bir iki dakika sürebilir düşük levelde bunun bir tanesini bitirmeniz. Aynı şekilde harvesting yaparsanız bir domates fidanını kestiğiniz, topladığınız vakit 10 tane domates verir. 1 dakikada, 30 saniyede, 40 saniyede alırsınız. Süreleri şu an farazi konuşuyorum. Ama mining daha zor mesela. Quarrying daha zor. Daha ağır topluyor bunları. Dolayısıyla bunlarda en önemli olanı şu dostlar. Çok hepsini detaylı detaylı anlatmadan en hızlı para kasacağınız toplamada ilk başlangıçta harvesting'tir dostlar. Harvesting'de olay ne? Elinize bir level toplama aletini aldınız, common'u. Gidiyorsunuz Dorion'da domatesi, pamuğu, mısırı, patatesi, birçok yani yemekle alakalı bütün objeleri alabiliyorsunuz Dorion'daki. Dolayısıyla bir dakika cooldown'a takılmadan 4 tane 5 tane ayrı materyali toplayıp hepsini de onar onar al. Mısır 10 tane, pamuk, patates, domates hepsi onar tane veriyor. Bunlardan daha hızlı para kasabilirsiniz. Onun dışında skinning yapabilirsiniz ama skinning'de de süre var. Yani bir geyiği kestiğiniz zaman yanlış değilsem 40 dakika olması lazım cooldown süresi değişmediyse. 40 dakika sonra çıkıyor. Hani kamp ata ata diyelim. Geyikleri kovaladınız. Koordinatlarını çözdünüz. Geyikleri kestiniz bir tur. Yumruk ata ata kesiyorsunuz geyikleri bu arada şu an için. Veya okçuysanız yumruk atıyorsunuz. Normal warrior veya priestseniz R'de atabilirsiniz silahla, kalkanla. Ama R ile kesiliyor yani kısaca. Skill vurmuyorsunuz. Skinning yaparsanız bunda da biraz daha hızlı olabilir. Ağaca, mining'e, quarrying'e göre. Arkeolojide bu arada yeni başlayanlar için şunu dipnot söyleyeyim dostlar. 20 levele kadar arkeolojide sadece amelelik yaparsınız. Tırnak içinde sadece boşa kürek sallamış olursunuz. Bunu niye söylüyorum? Arkeolojide mesela takı üretimiyle bağlantılı olduğu için iyi para var diye dillendirilen yayınlar oluyor veya gördükleri videolar oluyor takipçilerimin. Diyorlar ki arkeolojide hani para var dediler, geldim nereden para kasacağız diyorlar. Arkeolojide dostlar 20 levele kadar kazacağınız 1 levellik 10 levellik kazı alanlarından hiçbir şey alamazsınız. Sadece solucan gelir, fosil gelir, başka bir şey alamazsınız. 20 levelden sonra size taşlar atmaya başlar arkeoloji. O taşlar da şöyle göstereyim. Onun da Mesela şurada hemen 3-4 çeşit çıktı. Frude Topaz, Ruby, Amethyst, Emerald 4 çeşit şu an çıktı. Bunun 5-6 türü var. Burada tanesi 350k bakın. Normal pazarda bu kadar var. AH'de belki bir tık daha ucuzu vardır. AH'de de 210k en ucuzu 214-215k'dan başlıyor. Yani 20 levelden sonra her bir kazı alanında bazısında bir tane atar, bazısında hiç atmaz, bazısında 3 tane de atabilir. Bu taşlardan farklı türlerinden. Arkeoloji olayında para bunlarda dostlar. Bunları 30 levelden sonra tabii daha da değişiyor türevler. Hani burada bu 20 levelde bunları alırsınız ama 30'da yine daha farklı map atıyordu yanlış değilsem. Oradan da bir tık getirisi olabilir. Ama hani arkeolojiyi soranlar için de 20 level alt sınır, onu söyleyeyim. Diğerleri için toplamanın tümü için diğerleri için para ilk levellerde hepsinde kasabilirsiniz. Ama işte dediğim gibi harvesting'de 4-5 materyali toplayıp daha çok materyal elde edeceğiniz için daha fazla para getirisi olabilir. Ağaç keser veya mining yaparsanız veya quarrying yaparsanız tek tip malzeme toplayacağınız için sürekli daha az kazancınız olur. Herbalizm'de şu an satış olarak toplama olarak söylersem çok bir para yok, onu söyleyeyim. Aynı şekilde de hani fishing'de de ilk düşük levellerde bir para beklemeyin. Sadece horse mackerel toplarsınız düşük levellerde. Horse mackerel'ın da fiyatı nedir? Ona da bir bakayım. Hemen onu da göstereyim. Horse mackerel 1K'dan fiyatı var. Bakıldığında normaldeymiş. AH'de ne kadar? Burada da değişmiyor. 1100. Yani çok bir para beklemeyin. 1000 tane horse mackerel tuttuğunuzda balık AFK yapıldığı için belki cazip gelir. Bilgisayar boşta dururken balığa bırakayım diyebilirsiniz ama düşük level balıkçılıkta da özellikle 30 levele kadar balıkçılıkta para beklemeyin. 30'dan sonra Death Valley'e giderseniz orada Kaptan Red Box alabilirsiniz. Kaptan Red Box tabi saatte böyle 10 tane düşmüyor ya da orada sizi rahatça hadi farmla diye kimse bırakmıyor. Sonuçta Death Valley savaş haritası, PK haritası ve orada gelip sizi sürekli darlamalar, kesmeler olabilir. Kaptan Red Box'ın da en düşüğü 377K'dan satılıyormuş dostlar. Saatte 2 tane alsanız yuvarlak hesap 800K 900K yapar. Ona göre hesabını yapın balıkçılığın. Saatte 5 de alırsınız, şansınıza bağlı. Değişebilir. Yine durum bu. Balıkçılıkta yüksek levellerde yine shrimp falan da atıyor ama hani onların durumu daha yüksek levellerde olduğu için düşük levelde kısaca en değerlisini soruyorsanız para için harvesting diyebilirim. Şu anki metadan bahsediyorum bu arada, onu dipnot söyleyeyim. Harvesting bu arada şu an hani yine bu anki metadan bahsediyorum derken şu an en düşük. Hani niye en düşük? Şöyle tomato diyeyim mesela. Domatesin fiyatına bakın, 4450 normal pazardaymış. AH'de ne kadarmış? 4000. Yok, 4350'ymiş mesela. Yani şu an baktığımızda aslında fena da değil. 1000 tane toplasanız 4.3 M. Gayet güzel para. Özellikle level 20'den 30'dan sonra daha da fişek gibi topladığınız için hani parası var. Yine corn diyelim. Siz domatesi tabii yüksek levelde alacağınız için onu şu an çok sizle alakalı bir durum değil yeni başlayacaksanız. Siz Dorion'da mısır topladınız diyelim. 1000 tane toplasanız 2.3 M. 1000 taneyi 3 saatte mi toplarsınız? 1 saatte mi toplarsınız? O tamamen dediğim gibi sizin oynamanıza bağlı. Kazancınız bu olur. Ama 1000 tane tek mısır olarak algılamayın. Bunun yanına işte hani patatesi yanlış yazdım lan.
Patates de var. Yine pamuk da var. Patates 1.5K'ymış. Yine cotton diyelim. Bakalım ne kadarmış bunun en düşüğü. 3K'ymış gibi. Yani 5 saat topladınız. 5 saatte 500 pamuk, 500 domates, 500 mısır, 500 işte patates gibi giderse üst üste totale vurduğunuzda bir kazanca ulaşabilirsiniz. Ama bunlar şu an en düşük seviyelerinde. Neden? Çünkü herkes artık oyunun geldiği süreçte levelini en yukarıya almış durumda çoğunluk. Yani ben 85 %100'üm ve yaklaşık 2-3 aydır böyle oynuyorum. Hani şu an benim X yemeğe basmak gibi bir ihtiyacım, para arttırıcı yemek basma veya repair yemeğe ya da aklınıza gelebilecek işte tüm yemek üretiminden kullanılacak malzemelerin çoğunu kullanma ihtiyacım yok. Birçok oyuncuda da bu şu an olmadığı için bu tarz yemekçilikte kullanılan malzemeler, Cotton Fiber yemekçilik değil bu arada ama onu yanlış anlamayın hani gösterdiğim için en son orada. Yemekçilikte üretilen malzemelerin çoğu en düşük fiyatlarda. Bu ne zaman artar? Olur ya 85 level 95 level cap açıklanır. Herkes tekrar level kasmaya başlar. O zaman bu tanesi mesela şu an 1.5K 2K olan 2.5K olan mısır o zaman 10K'ya kadar çıkar. Çünkü bunu daha önce defaatle çok kez yaşadık. Domates 7-8K'dan 20K'lara, asparaguslar 22-23K'lara kadar çıkmıştı. Asparagusun fiyatına şu an bakın. Örneği niye veriyorum böyle? Anlayın ki ileride ikinci sunucu, üçüncü sunucu daha ileride oynadığınız dönemlerde ona göre hani yolunuzu çizin. Asparagus şu an mesela 3100'den satılıyor. Bunu ben tanesini 22-23K'dan sattığı dönem vardı millet level kasarken. Yani 1000 tane şu an toplamış olsanız 3.1M kazanacaksınız. O bahsettiğim dönemde 1000 taneyi toplayıp sattığınızda 22 milyon 23 milyon para kazanacaksınız. Farkı anlayın. Toplamada para tamamen bununla alakalı. Aynı şekilde de meslekte de bununla alakalı aslında. Niye? Bunun da yemeğini üretip sattığın zaman mesela burada şu, gerçi bunlar çok önemli değil ama dur corn diyeyim. Şuradan şunu da şöyle çekelim. Şu roasted corn mesela şu an 5.5K'ya kadar koymuşlar. Bu şu an tamamıyla zarara satıyor bunu. Neden? Zarara satıyor dostlar. 5.5K'ya bir tane mısır yemeğini satıyor bakın. 5.5K'ya satıyor yemeği. Şimdi yemeğin üretim maliyetini size göstereceğim. Mısırın. Şuradan gelelim. Roasted corn diyelim. Mısırın bir tane o yemekten üretebilmek için, yani şu roasted corn'dan bir tane üretebilmek için 6 tane mısır lazım. Bir tane de tencere lazım, tepsi lazım, ne derseniz deyin. Bu 1K Supply Merchant'ta satılıyor. Tanesi 2250 idi. 6 tane var. Yani otomatik olarak zaten 13-14K maliyeti var. Bir tane mısır yemeğinin üretiminin. Adam 5.5K'ya pazarda satıyor. Yani yarı yarıya zararda. Bu da hata. Niye? Ben buna karşıyım. Üretip üretip böyle satacağına üretme, yani zarar etme. Kar ettiğini sanıyor birçok kişi ama çok kişi yapmaya başladıktan sonra bu da böyle oldu. Eskiden böyle değildi. En azından üretim maliyetine satıyordu herkes KSL'se bile. Şu an bu kalmadı. Ha bu ne zamana kadar böyle gider? Dediğim gibi bir level cap daha gelirse yarın bir gün. Bu sefer o yemeğin tanesi 5.5K olan mısır yemeğinin tanesi 25-30K'ya 40K'ya çıkar. Çünkü bunu da yaşadık. Aynı şekilde olmuştu. Bunun da örneği bu dostlar. Yani Toplamayı anladınız şu an. Tamamıyla toplamayı bitirmiş durumdayım. Yemekten de örnek verdim. Meslek seçecekseniz ne seçeceksiniz? Mesleğe soranlar için söyleyeyim. Şimdi meslek seçme işi de şöyle dostlar. Oyunun yine zamanıyla ve pazarıyla alakalı. Yani sizin oyunu başladığınız zaman ya da oyunu oynadınız oynadınız ama meslek üretmeye karar verdiğiniz zaman da oyun hangi aşamaya geldi buna bakmanız lazım. Bahsettiğimiz şartlar geçerliyse, herkes 85 level işte %100'e ulaştıysa, herkes derken oyunun %70'i en azından bu levele geldiyse tutup da sizin yemek üretimine başlamanıza gerek yok. O zaman boşu boşuna kürek çekmiş olursunuz. Çünkü siz bu levelde herkes yani levelini kasmışken tutup da mısır üretirseniz az önce verdiğim örneği yaşarsınız. Bir mısır yemeğini 15K'ya mal edersiniz. 5-5,5K'ya satacağım diye göbeğiniz çatlar. Ama oyunun atıyorum yeni bir sunucusu açıldı. Başladığınız anda yemek üretimine başlarsanız para basarsınız. Hele bir de oyunun böyle ilk 1-2 ayı full meslek kasıp da en iyi yemekçilikte mesela üretimi yapılan, şöyle göstereyim. Gelirsiniz işte buradan mesela daha yüksek. Bu gerçi craft'tı da şurada menemen miydi? Şu mesela %50 repair. Niye? Çünkü herkes AFK level kasıyor. Level kasarken repair için bir malzeme lazım. Ya oyun mağazasından parayla alacak ya da oyun içinde kastığı parayla bunu alacak. Bu menemeni alıp yani siz üretip satabilirsiniz. Tabii bunun için işte 36 levele gelmeniz gerekiyor. Yani bunlar emek isteyen şeyler ki hani mesela bu şu an karakter leveli 83 istiyor. Oyunun ilk açılış leveli şu bu hepsi bunların etkisi veya üretimi açısından değişiklik gösterecektir ama ne demek istediğimi anlamanız adına bunu böyle gösteriyorum. Hani her şeyin ilk başta en yüksek levelini siz üretebilirseniz meslek adına en iyi parayı siz vurursunuz dostlar oyunda. Şu aşamada söylersek yeni başlayacağım. 1,5 yıllık sunucuda hangisini seçeyim derseniz şu an yapabileceğiniz meslek aslında biraz sınırlı dostlar. Neden sınırlı? Hemen şöyle göstereyim. Weapon Craft derseniz şu an Weapon Craft'ta para kazanabileceğiniz şeyler mesela şunlar var. Hani Rare Stone Hammer mesela bundan Enhanced'ını yapabilirsiniz, satabilirsiniz. Ama yani toplamada da şu anki düşüşü, para azalmasını görürsek materyallerdeki bunu da çok satamayabilirsiniz. Bunlar bir 3-4 ay öncesi çok iyi satılıyordu. Yani belki hani maliyeti totalde üretim 10 taneden 15 taneden bir tane alıyordu. Maliyeti atıyorum 30 M'se bunun bir tanesini 70-80 M'e satıyordu. İki katı kar ediyordu. Her 10-15 denemede iki katı kar demek çok mükemmel para demekti. Bunlar şu an çok para etmiyor ama illaki ben bir meslek seçmem gerekiyor diyorsanız mesela şu an en baba üreteceğiniz yay için söylersem Viper. Bu şu anki geldiğimiz noktada çıkan Mystic Bow'ları, Elven Bow'ları düşünürsek ne kadar satabilirsiniz? Bunları göz önüne almanız lazım. Hani bunlar Enhanced versiyonunu satıp da Enhanced Viper'ını denk getirmeniz gerekecek. Ya da Enhanced işte Hell River olur. Yine Earthshaker olur. Bunları üretmeyi deneyeceksiniz. Bunlar meslekte para bırakan olaylar. Yani silahı seçebilirsiniz şu anki metada dostlar. Ne gibi seçebilirsiniz? İşte şunun açısından. Normal Earthshaker şu an mesela hemen bir bakalım fiyatına. Yine size bunu örnekli göstereyim.
Şuradan Earthshaker'ı görelim. Şöyle yapalım. Normal Earthshaker artı 1 7 milyon 100'müş. Enhanced'ına bakalım. 7 milyon 100'den kaça çıkacak Enhanced'ı? 7 milyon 100'den 22 milyon 500'e çıktı dostlar. Yani burada 3 katı bir satış fiyatı var. Tabi burada sadece 3 katı kar diye düşünmeyin bunu. Neden? Çünkü o silahı Enhanced Earthshaker üreteceğiniz zaman sizin yanında mesela şunlardan da istiyor. Şunlar çok afaki para değil. Yani Epic Weapon Shard'ların tanesini şu anki fiyata bakmadım ama belki 150 belki 200K'dır. Ben de 200-250 tane bankada var. Yani oynadıkça da topluyorsunuz zaten. Çöp silahları kıra kıra. Yine Potion Essence çok para değildi. 300-500K'lık bir itemdi. Şunlar zaten 100K 50K edecek malzemeler. Burada hani üretim bir Aegis Stone'un fiyatına bakayım ne kadarmış. Bir ondan belki arttırırsa fiyatı arttırır. Şöyle gösterelim hemen Aegis Stone'u. Varsa 6,5 milyonmuş. Ne oldu? 7, 13, 14, hani 16-17 milyona, 18 milyona geliyor. 17-18 milyonluk sizin maliyetiniz üretim yaptığınız aşamada, şuradan bir daha göstereyim. Üretim yaptığınız aşamada sizin bir tane Earthshaker'ınız oluyor Enhanced. 22,5'a sattığınızda hani 5 milyon bile kazansanız olaya öyle bakın. Yani günde 10 tane üretsen 10 taneden 50 milyon para kazanacaksın. 5 milyon kazansan. Silah üretimi bu şekilde değerlendirebilirsiniz dostlar. Şu anki metada yapabileceğiniz bu olabilir. Maliyet veya başlangıçta kasma adına sizi en hızlı ilerletecek. Peki bunların hızlı ilerlemesi nasıl olacak? İşte bu bir sürü şey çıkıyor. Bunların hangi birini üreteceğiz diyenler olabilir. Burada tamamen şu dostlar. En az malzemeyle en yüksek eksi vereni bulacaksınız. Buradan o şekilde hızlı hızlı ilerleyebilirsiniz. Mesela şu crossbow baktığımız zaman eksi de iyi. Malzeme de diğerlerine göre biraz daha rahat. Bununla gidebilirsiniz. Yine başlangıçta şu hangisiydi lan? Şuydu galiba. Şunla ilerleyebilirsiniz. Bu da seri seri üretilebilir. Dakikada bir üretiyorsunuz. Bunlarla ilk levelleri ilerletebilirsiniz. Yükseldikçe enhanced en azından silahları deneyeceğiniz seviyelere geldiğinizde zaten onlar size hem para kazandırmaya hem de ilerletmeye başlayacaktır. Ama düşük levellerde meslekler özellikle şu anki halinde oyunun kesinlikle ve kesinlikle sizden biraz para harcattırır dostlar. Bunu unutmayın. Çünkü öyle hemen he deyince silah üretemiyorsunuz ya da mesleği ilerletemiyorsunuz. Bağlantılı meslekleri de istediği zaman orada yan mesleği de geliştirmeniz gerekiyor ve dolayısıyla oraya da para harcamanız gerekiyor. Bunu unutmayın dostlar. Yani sadece başladım, hadi toplamasını kastım, mesleğe de kasayım, çatır çatır para basayım değil. Eş üretmeniz, yani ikisini bir yürütmeniz gerekiyor. Bunun sonrasında Jewel Craft'ı önerebilirim dostlar. Bu da çok baba para ister. Onu söyleyeyim. Yani Jewel Craft kolay değil. Özellikle yüksek seviyelere getirmek kolay değil ama yüksek seviyeye geldiğiniz vakitte de para kazanmamanıza imkan yok dostlar. Mesela Willpower Nickel. Şöyle bir nickel üretebiliyorsunuz oyunda. Bundan daha güzel bir şey olamaz herhalde ama tabii ki de işte bunu üretmek için dostlar hem levelinizin 38'e getirmeniz gerekiyor, hem 84 level karakter olmanız gerekiyor ve şu materyalleri toplamanız gerekiyor. Bu üretimler de kolay değil. Bu levele getirmeniz de kolay değil takıyı. Bunlar para isteyen meslekler. Basit meslek söyle aga, niye zengin mesleklerini söylüyorsun diyenler olursa da yapabileceğiniz yeni sunucu açılması durumu ilerleyen yıllarda, ilerleyen aylarda olduğu vakit dostlar birinci sıraya yemeğe koyabilirsiniz ama çok KS'leşme olacağını unutmayın. Çünkü her zaman için en kolay şey en çok KS'ye maruz kalan şeydir ve siz burada hani kendi başınıza bir mısır yeme üretip de işte 25K'ya satacağım, 15K'ya mal edeceğim gibi düşünmeyin. O zaman 15K da değil, o zaman belki 50K'ya mal edeceksiniz. Çünkü bir mısır belki o zaman 10K olacak, bilemiyorsunuz piyasayı. Yeni bir sunucu, farklı bir sunucu olduğunda. Dolayısıyla yemek ilk başlarda en hızlı giden, devamında yine şunu da yapabilirsiniz, alchemy'yi yeni sunucularda. Niye? Bunda da restore potları üretirseniz level kasanlar bunları çok kullanıyor. Restore potları satabilirsiniz ki özellikle büyüklerini üretirseniz daha güzel olur. Şu büyükleri 20 levellik, daha üstü daha da güzel ama ilk başlangıçlarda hani 20 levele kadar iyi kötü gelebilirsiniz. Çok yüksek levelde istemediği için. Onun sonrası yine zırh üretimine gelirsek dostlar, terzilikten şuradan örnek vereyim. Terzilikten paper'ları dikebilirsiniz. Presler ve mage'ler için. Bu normalde meleler için çok ideal değil, warrior'lar, rogue'ler için ama warrior rogue için de leatherworking'den direkt şunlara üretim yapabilirsiniz. Enhanced veya crafted'lara. Bu enhanced crafted setlerde crafted setler %5 X gold ve moblara karşı atak hasar artışı sağlar. Enhanced'lar set giyildiğinde bu arada. Enhanced'larda da %10 aynı şekilde gold X ve moblara hasar artışı sağlar. Crafted setlerde bonusların çalışması için set giydiğinizde artı 7 olması gerekiyor. Enhanced'larda da artı 6 olması gerekiyor minimum. Bunun da bilgisini vereyim. Hani üretim yaptım artı 1 zırh giydim seti bonus açmadı gibi düşünenler olursa ileride izleyip bilginiz olsun bundan da. Şu an için böyle en azından. Bunları seçebilirsiniz. Ama şu anki metada dostlar çok uzatmayalım daha fazla. Yapabileceğiniz meslek bir iki tane sayabilirim. Bunlardan da işte birisi Weapon Craft olabilir, birisi Jewel Craft olabilir. Ama yine söylüyorum öyle çok kolay değil yüksek levellere getirip para kazanmak. Çünkü bayağı bir para harcamanız gerekiyor dostlar. Bu videomuzda biraz uzun anlattım, biraz çok konuştum. Soran çok fazlaydı. Nedir ne değildir, toplamada veya craft'ta başladım, para kasabilir miyim diyenler için biraz detaylı anlattım. İnşallah sıkmamışızdır. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayalım. Yine sorunlarınız varsa veya sorularınız varsa yorum kısmına yazın dostlar. Elimden geldiği kadar onlarla alakalı videolarda çekip bildiğimiz bilgiler dahilinde sizlerle paylaşırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.